D J Şükrü.
Evet, açılışımıza hoş geldiniz. Buyurun efendim. Mağazamızı yeni açtık. Buyurun. Bana bak Eko, Selim. Arkaya gidin broşürleri dağıtın. Tayyar Baba, alttan alttan vur.
Seni
Alttan alttan.
Kesme beni.
Evet.
Kesme beni.
keseceğim.
Kesme beni.
Evet, buyurun efendim, buyurun. Buyurun, hoş geldiniz.
Kesme beni. Kesme beni.
Nasıl Halil'cim? Para zamanı nakde çevirdik.
Abi iyi diyorsun, güzel diyorsun da buradaki kazandıklarımızı ekibe de vermek lazım.
Ya bizim ekibin gözü tok Halil'cim. Sen hiç merak etme. Onlar tiyatro sevdası için bu iş yapıyorlar. Tiyatro bir aşktır. Tayyar, vur alttan alttan.
Ya Hüseyin bu nasıl tiyatro? Anlamadım mı ben bundan bir şey?
Ya Tayyar, sokak tiyatrosu bu. Devam et, vur yandan yandan. Hoppa!
Keseceğim lan. Keseceğim lan.
Kapıyı aç Selim. Aslanlarım benim. Hepiniz harikaydınız. Süper oyundu. Tebrik ediyorum sizleri.
Evet, bugün harikaydık arkadaşlar. Tebrikler.
Hadi bakalım soyunun arkadaşlar.
Ee abi şimdi ne yapıyoruz?
Soyun.
Hani İskender yiyecektik?
İskenderci kapalıymış. Geç.
Olur mu Hüseyin ya? Bursa'ya kadar gelmişiz. İskender yemeden gidilir mi?
Bilir misiniz? İskender kebabını ben buldum.
Hadi ya.
Sonra Bursalılara hediye ettim. Böylece İskender patladı gitti.
Geç, geç diyorum. Hadi geç.
Abi bence de bir İskender yiyelim ya. Ekip bunu hak etti artık.
Ne diyorsun sen Ali? Bir İskender ne kadar sen biliyor musun?
Abi onu da düşünme rica ediyorum ya.
Evet arkadaşlar, ne duruyorsunuz? Haydi bakalım. Doğru İskenderci'yi, oradan da İstanbul.
Arkadaşlar herkese istediği kadar İskender. Prodüksiyondan.
İstediği kadar mı?
Evet, istediği kadar laf ağızdan bir kere çıkar Hüseyin. Haydi bakalım yürü gidiyoruz.
Hmm. Dur, dur Selim.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.